Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Ferah. Bugün sizlerle Outlast'ın beşinci bölümünü oynayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. Gene akşam oldu, saat on dokuz on altı. Işıkları ışıkları kapattım. Vallahi üç dört Allah üç dört gün oluyor arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamaya ben neredeymişim en son, ne yapacağım ben? Bismillahirrahmanirrahim. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Burada kalmışsınız en son. Selamünaleyküm. Allah. Şşş, kim var la? Lan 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 sikim müziğini sikim senin. Neredeyim la ben? Ben nereden geldim? Buradan geldim. Çok karanlık arkadaşlar, çok karanlık. Hızlı yürü. Allah, hızlı yürü. Selamünaleyküm. Oğlum ben nereden gideceğim? Allah'ım sen aklımı koru. Beyler direkt olaya abandım ben bugün. O kim lan? Gelme lan. Göstermeyeceğim kendimi. Niye göstereyim sana kendimi ben? Aha merdiven. Merdivana, merdivana. Ee, zıpla zıpla zıpla. Zıpla lan Allah'ınız. Lan gelme lan. Lan zıpla lan avradını sikeyim. Kaç. Kaç Süleyman. Gelme amın oğlu gelme. Esteban gelme amın oğlu. Allahu Ekber. Geliyor vallahi geliyor. Koş lan koş. Lan! Çık lan! Çık ananı avradını sikeyim. Orospunun çocuğu. Orospunun çocuğu. Ne oldu? Hayır hayır inme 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 zıpla. Geri zıpla. Allah. Ya Rabbi selamünaleyküm, sen kimsin? Hay müziğini sikeyim, ne biçim bir oyunsun sen. Selam. Evet sayın seyirciler, bu da başka bir deli göt veren. Müzik çok sesli arkadaş, müzik çok sesli ya. Evet bu da başka bir deli göt veren. Ne yapıyorsun birader? Senin sıfatını sikeyim ben. Sen o salonda oturan değil misin lan? Göt. Neyse bismillahirrahmanirrahim. Şu kapıyı kapatayım da gelmesin orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Allah, bu oyun bitmeyecek beyler, bu oyun bitmeyecek. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Ne oluyor la? Gel bana! Amına kodumun çocuğu Allah! Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım nereye girdim ben? Ben nereye gidiyorum ya Rabbim? Nere? Malevart, Malevart koş.
Aç kapıyı aç Allah, kapıyı aç. Gelme lan, gelme lan kodumun oğlu gelme. Gelme lan oğlum. Lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah. Allah'ım. Aç kapıyı aç, geri aç. Açılmıyor oğlum, ben nereye gideceğim? Ben nerelere gideyim ya Rabbim? Selamünaleyküm. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Sessiz yürü, sessiz yürü orospu çocuğu, sessiz yürü. Amına kodumun oğlu. Şşş. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Allah'ım. Oyuna girer girmez action başladı. Bu ne biçim bir oyundur arkadaş? Bu ne biçim bir oyundur ya Rabbim? Gelme la. Geliyor mu la o göt? Şşş. Allah. Allah. Sessiz ol, sessiz ol. Ses yapma, ses çıkarma. Orada bir şey yok. Yok kimse. Allah'ım o deli göt veren nereye gitti ya? Selamünaleyküm. Kim ağlıyor la? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Sen mi ağlıyorsun birader? Niye ağlıyorsun sen? Vay amına kodumun deli götlerine bak bak bak, sıfata bak, pezevenk orospu çocuğu. Sen niye ağlıyorsun birader? Ne yapmaya çalışıyor ya? Evet sayın seyirciler, o deli götverene görünmeden bunu çekmeye çalışıyoruz. Ağlayan bir deli götveren de burada sayın seyirciler. Evet, yere de kağıt yazmış gerizekalı. Allah'ın belası kağıt yazmış. Bu deli götverenden de kaçıyoruz arkadaşlar. Evet sayın seyirciler. Çok heyecanlı şu an, çok deli heyecanlı ya. Ne yapıyor bu manyak ya? Selamünaleyküm. Evet sayın seyirciler. Bu da böyle deli birimle. Yok la, o elinde may manyak oğlu manyak. Manyak oğlu manyak. De delinin çocuğu, orospunun çocuğu. Kaç buradan, kaç yavaş yavaş. Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et. Ya Rabbim sen bana yardım et. Allah'ım bu oyun benim aklımı yiyecek arkadaşlar. Ben bu oyunu çekmemeye çalışıyorum elimden geldiğince hep. Outlast çek, Outlast çek diye ana ebenizin amına koyayım ben sizin gibi adamın amına koyayım ya. Neyse, kaydedildi. Selamünaleyküm. Her taraf kan gölü, her taraf, her taraf kan gölü. Allah belanızı versin sizin gibi insana, Allah belasını versin. Gene koştu bir ananı sikim o kim? Ananı sikim o kim?
Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü yürü lan, insan gibi yürü amına. Ölümden öte köy yok beyler. Kaçma lan, gel buraya. Gel, hep sen kovalıyorsun, hep ben kovalayacağım. Gel, bu sefer ben kovalayacağım. Orospu çocuğu gel la buraya. Gel amına kodumun evladı gel. Gel la, hep sen mi kovalayacaksın? İbnenin dölü gel. Lan ne oluyor lan? O ses ne oğlum? Biri bağırıyor, gene bağırıyor biri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım. Bak şuraya bak, yürürken bak gerizekalı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım gene o deli göt veren çıkmaz. Ne oluyor lan? Öf Allah Allah. Sıçıttıracak orospu çocuklar ya. Burada ne var? Burada ne var? Selamünaleyküm. Allah'ım. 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 Sen benim aklımı koru ya Rabbim, aklımı koru. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Boku çıkmış. Herkesin boku çıkmış. Ses mi geliyor la? Allah'ım iğrenç, iğrenç, şu pisliğe bak ya Rabbim. Allah'ım bunu kim niye yapıyor? Aç bakalım şurayı. Ananı sikim, şuraya bak ya. Niye böyle yaptınız arkadaşlar? Hiçbir insaf vicdan yok sizde. Şu adamın üç tane çocuğu vardı ya. Öf. Yukarı çıkacağım beyler, yukarı çıkacağım. Bunu da görüntüleyeyim ben, görüntüleyeyim he. Bunlar hep görüntüle. Evet sayın seyirciler, insanları sikip öldürüp atmışlar. Çok iğrenç, çok iğrenç. Öyle böyle iğrenç değil. Not yazdı lan. Nota bakak. Ne yazdı bakalım. Sineklerin bayramı ne? Kanalizası daha kötü kokan bir şey olamaz herhalde diye düşünüyorum. Bir odaya tıkılı yüzlerce ceset, binlerce ceset. Rahibin çıkış yolu bu mu? Öyle rahibin amına koyayım. Walrider. Walrider ne? Walrider kendisi bu yerin her tarafında karşıma çıkıyor. Murkoff Walrider projesi denen bir deney yürütüyormuş. Fakat asla Walrider E bir E şey E E He, keçileri ben de kaçırıyorum. Ben, ben de kaçırıyorum keçileri. Onu ne yapacağız? Ben zaten kaçırdım keçileri. Allah belanızı versin. Kameranın şeyi bitiyor. Lan. Erkekler koğuşunun zemin katına eriş. Nasıl erişeceğim? Bir sürü deli göt veren var peşimde Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne? Light, lightning var. Bismillah. O kim lan? O kim oğlum? İttir şunu, ittir. Allah. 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 Hah. İttim vallahi ittim. Selamünaleyküm. Şşş, sessiz sessiz orospu çocuğu sessiz. Yazık bu adama ne yapmışlar böyle ya. Bu adama ne yapmışlar böyle ya. Selamünaleyküm.
Evet sayın seyirciler. Siktir. Bu da başka bir deli göt veren. Evet. Evet, evet, evet. Senin ananız. O kim la? Ses geldi. Vallahi ses geldi. Tekrar çıkın şuradan. Yavaş amın oğlu yavaş. Siktir. Selamünaleyküm. Buradan çıkamıyoruz mu? Buradan çıkamıyoruz ki. Oradan gideceğiz. Mecbur oradan gideceğiz. Allah. Yazık la bu adam. Yazık ya. Yemin ediyorum kolunu da bağlamışlar. Bu adam apış arasını kaşımayak istese nasıl kaşıyacak bu adam? Yazık değil mi bu adama? Orospu çocukları. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Allah. Selamünaleyküm. Hey. Bismillahirrahmanirrahim. Kamerayı değiştir. Pili değiştir. Pili değiştir. Allah. Allah'ım. Allah'ım çok korkuyorum ya Rabbim. Deli gibi korkuyorum Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Orada bir şey yok. O ses neydi lan? Kan izleri var. Kan izleri. Hep kan izleri var. Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Oradan mı gideceğim? Buradan mı gideceğim? Nereden gideceğim ben? Nereden gideceğim ben? Siktir. Kapat şu kapıyı. Orospu çocuğu gelmeden kaç buradan. Kaç buradan kaç. Yukarı gideceğiz. Aç şunu. Niye açmıyor oğlum? Has siktir. Has siktir beyler. Beyler has siktir. Açamıyoruz burayı. Burayı açamıyoruz. Allah'ım. Selamünaleyküm. Ben zemin kata nasıl gideceğim? Aha pil. Vallahi pil. Al şu pili al. Hah. Şimdi ne yapayım ben bunu? İttireyim mi bunu? Allah! Çok ağır ya. Ah. E buraya vuruyordu o göt veren. Ben şimdi burayı açarsam ne olacak biliyoruz arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz. Allah kahretsin. Allah belanızı versin sizin. Kapat amına koyayım, kapat. Yavaş kapat. Orospu çocuğu ya. Bismillah. Lan. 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 Selamünaleyküm. Lan. Şşş, yavaş yürü.
Allah'ım. Allah'ım. Bu perdenin arkasından bir şey çıkacak. Bu perdenin arkasından bir şey çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. O ses ne? O ses ne? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Morg mu bura? Ne bura böyle ya? Allah'ım çok iğrenç. Evet. Bu kim la? Arkadaşlar dilim damağım kurudu. Sustum ben şu an. Her taraf kan. Ös ös öksürme yavaş, helal helal. Bu kim? Aç şurayı. Açılmıyor mu? Evet sayın seyirciler, bu adamları ne yapmışlar böyle? Bu adamlara ne yapmışlar? İğrenç bir hastane, iğrenç olaylar. Evet re. Vallahi buraya şey gelsin, o adamın adı ne? Allah, şu iğrençliğe bakar mısın sayın seyirciler ya? Al şu dosyayı al. Allah belanızı versin sizin gibi insanın ya. Of. Ben nereden gideceğim ben? Nereden gidecektim? Orada bir şey sallanıyordu ha. Bunun üstüne çık, şunun üstüne. Ha. Venike'nin de amına koyayım, senin de amına koyayım. Evet sayın seyirciler, şimdi de borudan geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dizlerim. Bağırma lan. Ney? Na, ne yapacaksın? Eti ne yapacaksın? Lan kim lan? Gelmeyin oğlum. Allah! İttir şunu, ittir. Kaç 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 kaç. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aç şu kapıyı, aç kaç. Kapat kapıyı lan. Allah! Allah! Et istiyorlar. Kaç buradan. Ananızı sikeyim. Ananızı sikeyim. Kapat şurayı. Saklan saklan saklan. Lan et şurayı, et. Kaç oğlum kaç. Allah! Geliyor orospu çocukları, geliyor, kaç. Kaç Süleyman kaç. Kaç Süleyman. Allah'ını sikeyim. Allah'ını sikeyim. Allah! Lan hoş. Aa, bu ne? Bu ne? Allah'ını sikeyim, bu ne? Zıpla şuradan. Zıpla. Allah. Walrider kim? Kim Walrider kim? Kaç. Gel!
Gel oğlum. Allah vallahi amına koyayım senin de amına koyayım. Allah gelme lan gelme bırak. Bırak amına koydum çocuğu bırak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah öldüm. Öldüm beyler, öldüm sanırım. Yok lan, oyun mu doldu? Ölmüş müyüm? Ne oldu ben? Allah! Vallahi direkt amına koyayım. Kaç kaç kaç. Gelmeyin lan. Aç şurayı aç. Amına koydum aç. Nasıl Nasıl açılmıyor o kapı, niye açılmıyor? İt şunu it. Lan kapı niye açılmıyor? Kapı niye açılmıyor? Evet bu deli göt verenler beni öldürecek. Evet sayın seyirciler. Allah kaç kaç şu kapıyı aç kaç. Allah. Vurmayın la bana. Vurmayın. Vallahi sikerim ben ağzı sikerim. Uzak dur la. Amına kodumun oğlu bırak. Bırak la. Bırak çekil amına kodumun iblis bırak. Nereye kaçacağım ben? Nereye kaçacağım? Ha buradan zıpla. La vurma lan. Vurma amına oğlu bırak. Vurma lan. Allah satırla doğuruyorlar beni. Satırla sayın seyirciler. Kaç şuradan kaç kaç. Allah belanızı versin kaç. Ben oradan geçemiyorum. Yukarı çıkmam lazım ha. Yukarı çık. Lan yukarı çık yukarı yukarı. Amına kodumun sala. Allah öldür hadi öldür öldür. Allah belanı versin öldür. Heh. Kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Ay müziğini sikip senin oyunun. Lan niye açılmıyor bu kapı? Lan niye açılmıyor bu kapı? Benim oraya saklanmam lazım. Saklanamıyorum mu ben? Allah'ım bırakın lan beni. Bırakın oğlum. Nasıl yapacağım ben? Nasıl yapacağım? Ben burada nasıl çıkacağım tekrar? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kovalamaç oynuyorum yemin ediyorum. Deli göt verenlerle kovalamaç oynuyorum ya. Kaç kere kaç. Nereden kaçacağım ben ya? Allah'ım. Gir şuradan gir. Çabuk kaç. Allah. Aç şurayı. Allah'ım. Beyler ben burayı çözemedim. Ne oluyor bilmiyorum. Hiç anlamadım. Ben kapatıyorum. Dördüncü, beş, altıncı bölümde görüşmek üzere.